Cumhuriyet Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan Reşat Nuri Güntekin aynı zamanda oyun yazarı olarak da bilinen bir edebiyat dehasıydı. Pek çok eseri bulunan Güntekin toplumsal sorunları ele alıyor, bu konuları eserlerine yansıtıyordu. Çalıkuşu ve Yaprak Dökümü gibi unutulmaz eserleriyle Türk Edebiyatı'na önemli katkılarda bulunmuş, eserleri televizyona da uyarlanarak geniş kitlelere ulaşmış usta bir yazar o. Yazdığı unutulmaz eserlerle adını tüm ülkeye duyuran Güntekin'i gelin daha yakından tanıyalım. yirmi yedi Kasım bin sekiz yüz seksen dokuzda askeri doktor olan Nuri Bey'le Erzurum valisi Yaver Paşa'nın kızı Lütfiye Hanım'ın oğlu olarak İstanbul Üsküdar'da doğdu. Reşide adlı bir kız kardeşi vardı. Ancak çok küçük yaşta öldü. Tek çocuk olarak büyüdü. Babasının görevi sebebiyle çocukluk yılları farklı şehirlerde geçti. İlkokula Çanakkale'de Mektebi İptidai'de başladı. Daha sonra Mektebi Sultani'de ve İzmir'de Frerler Okulu'nda okudu. Öğrendiği Fransızcasıyla Batı klasiklerini tanıdı. Çocukluk yıllarında okuduğu Fatma Aliye Hanım'ın Udi isimli romanı hayatına çok büyük bir iz bırakmıştı. Onu sanata heveslendirmişti. Reşat Nuri edebiyatla ilgisinin çocuk yaşlarda teyzesinin oğlu Ruşen Eşref'le beraber dinledikleri Şakir Ağa'nın masallarıyla başladığını, daha sonra Çanakkale'de otururlarken ev hanımlarının kendi aralarında okudukları hissi romanlara kulak misafiri olduğunu, bunlar arasında özellikle Fatma Aliye Hanım'ın Udi adlı romanını unutamadığını söylüyordu. Fakat asıl bir süre sonra Halit Ziya'dan okuduklarıyla hevesinin arttığını ifade ediyordu. Babasının Çanakkale'deki evlerinde zengin bir kütüphanesinin olması onu kitaplara iten ve yazı yazma kültürünün gelişmesini sağlayan bir araç oldu. İzmir'de Frerler Mektebi'ni bitirmeden tasdikname alıp o sırada açılan bir müsabaka imtihanını kazanarak İstanbul Darülfünunu Edebiyat Şubesi'ne girdi. bin dokuz yüz on ikide buradan mezun oldu. Bursa İdadisi'nde Fransızca öğretmenliği ile ilk resmi görevine başladı. bin dokuz yüz yirmi yediye kadar Bursa ve İstanbul'da çeşitli okullarda Fransızca ve Türkçe öğretmeni ve müdür olarak görev yaptı. Beşiktaş İttihat ve Terakki, Fatih Vakfı Kebir, Fener Yolu Muradi Hamis, Osman Gazi Paşa mekteplerinde Vefa Sultanisi, İstanbul Erkek, Çamlıca Kız, Kabataş, Galatasaray, Erenköy liselerinde Fransızca, Türkçe, felsefe, pedagoji öğretmenliği ve idarecilik yaptı. Erenköy Lisesi'ndeyken öğrencisi olan ve bir tanem diye hitap ettiği karısı Hadiye Hanım'la bin dokuz yüz yirmi yedide evlendi. Hadiye Hanım sıtma hastalığına karşı verdiği mücadeleyle tanınan İzmitli doktor Feyzullah İzmidi'nin torunuydu. Hadiye Hanım ve Reşat Nuri Bey'in bin dokuz yüz yirmi yedide başlayan evlilikleri gelen bir evlatla şenlendi. Bu evladın adı Ela'ydı.
Evlilikten tam on dört yıl sonra doğmuştu. Doğumuna babası öyle sevinmişti ki kızının hatıra defterine şu satırları yazmıştı. on bir Mart bin dokuz yüz elli bir. Ela kızım, ben çocukken senin yaşındayken gökyüzünde aya bakardım. Ay dede, ay dede, oğlun kızın çok dede, birini bana versene, Allah sana çok vere diye dua ederdim. Ay dede beni işitti, çocuklarının birini bana verdi. Adı Ela kız olsun dedi. Benim kadar çok ömrü, benimkiler kadar güzel çocukları olsun dedi. Ela kızın babası Reşat Nuri Güntekin. Reşat Nuri, Ela henüz altı yaşındayken Paris Kültür Ataşesi oldu. bin dokuz yüz elli dörde kadar süren Paris yılları sayesinde küçük Ela Fransızca ile tanıştı. Yıllar sonra yabancı dili sayesinde para kazanacaktı. Eğitimine Paris'te başlayan Ela o günleri şöyle anlatıyordu. Hem Almanların müttefiki hem de Müslüman olduğumuz için okulda çok aşağılanırdım. Ama ben intikamımı iyi notlarla aldım. Türkiye'ye döndüklerinde ilkokula Nişantaşı'ndaki Nilüfer Hatun İlkokulu'nda devam etti. Birkaç yıl sonra kaybedeceği babası çok az babanın yapacağı şeyler yapıyordu. Küçük kızını yürüyüş arkadaşı olarak seçmişti. Yıllar sonra Ela Güntekin, babam çok nazik bir adamdı. O zaman babalar şimdikiler gibi değildi. Çocuklarını dizlerinde hoplatmazlar, beraber bir takım şeyler yapmazlardı. Bir de tabii babamla aramızda ciddi bir yaş farkı vardı diyerek anlatmıştı. Bir gün babası okula müfettiş olarak gelmişti. Ertesi gün Ela okulda yapmadığı bir şeyden dolayı saçma bir gerekçeyle ceza almıştı. Babasına bundan bahsettiğinde ise şımarmandan korkmuşlardır yanıtını almıştı. Ela babasının bu tavrını benimsedi ve hayatının her döneminde buna göre hareket etti. O yüzden Reşat Nuri'nin kızı olmakla övünmedi. Babasını öne çıkarmadı. Televizyonlara çıkmak, röportaj vermek istemedi. Bu tavrım yüzünden ayrıcalıklı bir muamele görmedim. Ama babamdan dolayı insanlardan çok sevgi, saygı gördüm diye anlatmıştı. Reşat Nuri Güntekin ve sevgili kızı Ela Güntekin de karşımıza bir çizgi roman sayesinde çıkacaktı yıllar sonra. Reşat Nuri'nin Aydede'den istediği kızı Ela ardında harika kitaplar ve dopdolu bir ömür bırakacaktı. Ela Güntekin, Tenten'i dilimize kazandıran kişiydi. Öğretmenlik mesleğinin yanı sıra edebiyatla uğraşan Reşat Nuri yazmak istiyordu. Yazı hayatına Birinci Dünya Savaşı sonlarında başladı. İlk başta uzun bir öykü olan Eski Ahbap Diken dergisinde yayınlandı. bin dokuz yüz on sekiz on dokuz yıllarında Zaman Gazetesi'nde Temaşa Haftaları adı altında tiyatro eleştirileri ve tanıtım yazıları yazdı. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört yıllarında Memduh Yesari, Münif Fehim ve İbnü Refik Ahmet Nuri ile birlikte haftalık mizah dergisi Kelebek'i çıkardılar. Bazı yayınlarında Hayrettin Rüştü, Cemil Nimet, Sermet Ferit, özellikle mizahi yazılarında Yıldız Böceği, Ağustos Böceği, Ateş Böceği gibi takma adları kullandı. Zaman, Vakit, Kelebek, Diken, Temaşa, Büyük Mecmua, İnci, Ayda Bir, Fikirler, Cumhuriyet, Resimli Şark, Tan, Yeni Mecmua gibi gazete ve dergilerde yazdı. Reşat Nuri Güntekin'in şöhreti Çalıkuşu adlı eseriyle zirveye ulaştı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Vakit gazetesinde tefrika edilen bu roman bin dokuz yüz yirmi üçte kitap olarak yayımlandı. Türk Edebiyatı'nın en çok okunan ve en çok basılan romanları arasında yer alan Çalıkuşu, Güntekin'in imzasını geniş kitlelere duyurmasını sağladı. Mustafa Kemal Atatürk'ün kitap okuma sevgisini hepimiz biliyoruz. Atatürk'ün sevdiği pek çok kitap oldu ama Çalıkuşu'nun Atatürk için yeri başkaydı. Atatürk'ün Reşat Nuri Güntekin'in kaleme aldığı ve çok okunan romanı olan Çalıkuşu'nu çok sevmesinin nedeni ise öğretmenlik yapan ve Anadolu'yu aydınlatma sevdası taşıyan merkezinde Feride adlı öğretmenin olmasıydı. Atatürk'ün Çalıkuşu'nu okuyup bitirdiğinde "Biliyor musunuz, dün gece Reşat Nuri Bey'in Çalıkuşu romanını okudum. Çok beğendim. İhmal edilmiş Anadolu'yu genç bir hanım öğretmenin yaşadığı zorlukları ne güzel anlatmış. Bitirince İsmet'e vereceğim. Sonra da sizler okuyun" dediği biliniyor. Ünlü yazarımız Reşat Nuri Güntekin'in eşi Hadiye Güntekin, Ulu Önder Atatürk'le ilgili anılarını Milliyet'e şöyle anlatmıştı. Atatürk Kurtuluş Savaşı sırasında attan düştüğünde yaralı olarak dinlenirken Reşat Nuri'nin ünlü eseri Çalıkuşu romanını okumuş. Atatürk bunu Reşat Nuri'ye anlatırken şöyle demiş: "Çok ağrım vardı. Senin Çalıkuşu'nu okurken ağrım sızım hafifledi." Atatürk bunu söyledikten sonra Reşat Nuri'ye kendi içtiği altın yaldızlı ve üzerinde Gazi yazılı sigarasını hediye etmiş dedi. Ayrıca Çalıkuşu romanının baş kişisi Feride'nin gerçek olmadığını belirten Hadiye Güntekin, Reşat Nuri'nin Feride'si bir hayal mahsulü, birçok kişinin bir araya getirilmesiyle oluşturulan karma bir kişilik dedi. Çalıkuşu'nun popülaritesini hiçbir zaman yitirmediğini, dünya dillerine tercüme edildiğini anlatan Hadiye Hanım, telif konusunda bir şikayeti olmadığını söyledi. Güntekin bin dokuz yüz yirmi yedide Maarif Müfettişi oldu ve bu arada dil heyetiyle birlikte bazı çalışmalarda bulundu. Anadolu'yu baştan sona dolaşmasını sağlayan müfettişlik görevi sayesinde ülkenin gerçeklerini yakından görme ve tanıma imkanı buldu. Babasının memuriyeti dolayısıyla çocukken daha sonra öğretmenlik ve müfettişlik yıllarında yakından tanıdığı ve müşahede ettiği Anadolu şehir ve kasabaları, insanları, karşılaştığı olaylar roman ve hikayelerinin zengin malzemesini oluşturdu.
Tanzimat'tan bugüne Edebiyatçılar Ansiklopedisi'nde şunlar yazılıydı hakkında. Kullandığı günlük konuşma dili ve toplumsal ve edebi temalarla geniş bir okuyucuya sahip olan Reşat Nuri, yazdığı yapıtların oluşumunu ve gelişimini şöyle anlatır. Hiçbir zaman derhal mevzuun planını yapıp yazmaya başladığım vaki değildir. Bulduğum mevzu zihnimde bir köşeye atarım. Onu francala hamuru gibi kendi kendine kabarması için uzun müddet bırakırım. Çok defa aradan birçok senelerin geçtiği vakidir. Bu müddet zarfında mevzuya bazı ilaveler yaparım. Bazı kısımlarını atarım. Romanın sonunu nasıl bitireceğimi tayin etmeden yazıya başlamam. Evvela umumi bir şema yaparım. Fakat eser henüz definitif olmamıştır. Ortada şahıslar ekseriya hüviyetlerini değiştirirler. Evvelce hiç düşünmediğim vakalar yeni şahıslar gelir. Böyle çala kalem bir müsvedde yaparım. Sonra ikinci müsveddeye başlarım. Bu birincinin retuşudur. Romanın asıl yazılışıdır. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları adlı yapıtı, gezi yazısı, anı ve deneme türünün özelliklerini bünyesinde barındırıyor. Eser, yazarın müfettişlik görevi sebebiyle Anadolu'ya yaptığı gezilere ilişkin notlarını kitaplaştırmasıyla oluşturulmuştu. Eser iki ciltten oluşuyor. Birinci cildin ilk baskısı bin dokuz yüz otuz altıda, ikinci cildin ilk baskısı ise bin dokuz yüz altmış altıda yapılmıştı. Çocukluğunda çadır tiyatrolarına düşkünlüğü bu edebi türle de ciddi olarak ilgilenmesine yol açtı. Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biri olan Reşat Nuri Güntekin, edebiyat tarihlerinde ve genel okur nezdinde daha çok romancı yönüyle tanınsa da tiyatroyla sıkı bir ilişki içinde olmuştu. Türk tiyatrosunun gelişmesinde çok önemli katkıları olan Güntekin, telif tiyatro eserleri yazmış, tercüme adapteler yapmış ve bunların sahnelenmesinde etkin rol almıştır. Tiyatroya dair faaliyetlerinde metin yazarlığı ve çevirmenliğin yanı sıra tiyatro eleştirisiyle de yakından ilgilenmiş, yazarlık yaşamı boyunca çok farklı süreli yayınlarda tiyatroya dair onlarca eleştiri metni kaleme almıştır. Bütün romanlarının tiyatro halinde senaryoları olduğunu söyleyen Reşat Nuri, kişilerine sevgiyle sokulan bir romancıdır. Genellikle onların gerçek yaşamlarındaki en belirgin özelliklerini yitirmeden yansıtmaya çalışır. Gözlem yeteneği yaşama çok geniş bir perspektiften bakma imkanını sağladığı için romanları geçiş dönemi yaşayan ülkemizden insan manzaraları çizme başarısına ulaşmıştı. Yazdığı, çevirdiği, kitap biçimine girmiş veya dergi gazete sayfalarında, tiyatro repertuarlarında kalmış eserlerinin toplamı yüzü bulan Reşat Nuri Güntekin, Anadolu'daki yaşamı ve toplumsal sorunları ele almış bir yazardı. Romanlarında sayısız insan tipi yaratmış, çoğunlukla erkek olan kahramanlarını dış görünümlerinden çok psikolojik özellikleriyle yansıtabilmişti. Reşat Nuri Güntekin eserlerinde toplumsal eleştiriler yaparken insanın içsel çatışmalarına da değinmiştir. Bu sayede hem toplumsal hem de kişisel meseleleri işlemiştir. Eserlerindeki sade ve akıcı üslubuyla okurlarını etkilemeyi başarmıştır.
Onun eserleri Türk Edebiyatı'nın özgün ve önemli bir parçası olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz kırk yedide Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara'da yayımlanan Ulus Gazetesi'nin İstanbul kolu olan Memleket Gazetesi'nin başında bulundu. bin dokuz yüz ellide Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü Türkiye Temsilciliği ve Öğretici Müfettişliği görevleriyle Paris'e gitti. Paris Kültür Ataşeliği yaptı. bin dokuz yüz elli dörtte ise yaşından dolayı bu görevden ayrılmak zorunda kaldı. Emekliliğinden sonra bir süre İstanbul Şehir Tiyatrosu Edebi Heyeti üyeliği yaptı. Romanları ve oyunları özellikle Çalıkuşu romanının yayımlanmasından sonra geniş halk kitleleri arasında büyük ilgi ve beğeniyle izlendi. İkinci Abdülhamit devrinden çok partili demokrasiye kadar Türkiye'nin en bunalımlı dönemlerini bizzat yaşamış, tarihsel, toplumsal ve siyasal olayların Türk insanı ve toplumu üzerindeki etkilerini başarıyla yansıtmıştı. Arap alfabesiyle basılmış olan ilk üç hikaye kitabı sonradan Latin alfabesiyle tekrar yayımlanmıştı. Eserlerde geleneksel karşısında yeniyi sunma, Cumhuriyet ideolojisini yayma çabası görülür. Eğitimci karakterler ideal tipler olarak varlığını sürdürür. Reşat Nuri'nin ilk bakışta aşk konusu üzerine kurulmuş gibi görünen romanları gerçekte verilmek istenen mesajların şahıs ve olaylarla örülmüş edebi metinleriydi. Genellikle klasik roman yapısı içinde kalan Reşat Nuri, romanlarının çoğunda kahramanlarından birinin ağzından nakletmiştir olanları. Özellikle cehalete karşı öğretmenlerin, bedeni hastalıklara karşı da doktorların verdiği mücadele Reşat Nuri'nin romanlarında yüceltilmiştir. Çalıkuşu'nda Feride'nin şahsi macerası etrafında Osmanlı bürokrasisinin, eğitim sisteminin, kadının toplumdaki yerinin, batıl inançların tenkidi vardır. Gizli El ve Değirmen'de bozulan devlet mekanizması, bürokrasi, rüşvet ele alınır. Damgada toplum içinde haksız yere suçlanmış, harabelerin çiçeğinde sakat kalmış insanlar adına merhamet ve hoşgörü istenir. Yaprak Dökümü ve Gökyüzü Cumhuriyet döneminde yanlış batılılaşmanın getirdiği zihni ve ailevi krizlerin romanıdır. Her zaman yazmaya devam etti Reşat Nuri Güntekin. Kalemini hiç bırakmadı elinden. Ancak çok sigara içtiği biliniyordu ve ne yazık ki kaçınılmaz son gelmişti. Akciğer kanseri teşhisi aldı. Tedavisi için Londra'ya gitti ve orada yedi Aralık bin dokuz yüz elli altıda hastalığına yenik düşerek hayatını kaybetti. on üç Aralık bin dokuz yüz elli altı günü Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Büyükada'da yaşadığı üç katlı evin dış cephesi Reşat Nuri Güntekin evi olarak korunmakta. Levent'te oturduğu sokağa Çalıkuşu ismi, Kadıköy'de ve İzmir'de bir ilköğretim okuluna ve Fatih'te bir tiyatro sahnesine Reşat Nuri Güntekin ismi verildi. Çalıkuşu ve Dudaktan Kalbe romanlarını yazdığı İzmir'deki evi Reşat Nuri Güntekin evi adıyla kütüphaneye çevrilmiş ve evin bulunduğu mahalleye Çalıkuşu adı verilmişti. Ayrıca sanatçının ölümünden sonra yayımlanmamış bir romanı ortaya çıktı. Bu konuda eşi Hadiye Hanım da çok yardımcı olmuştu.
Reşat Nuri'ye göre sanatçı, duyguları başka insanlardan daha fazla keskinleşmiş insandır. Acıları da daha yoğun yaşar. Yazar Reşat Nuri Güntekin'le Fevzi Lütfi Bey'in gerçekleştirdiği röportaj bin dokuz yüz yirmi iki yılında Dergah dergisinde yayımlanmıştı. Bu konuşma otuz dört yıl sonra Güntekin'in ölümünün ardından on beş Aralık bin dokuz yüz elli altıda Akşam Gazetesi'nde bir kez daha yayınlandı. Hüseyin Avni Şandan'ın yazısıyla sunulan söyleşi Güntekin'in edebiyat ve yazarlar hakkındaki görüşlerini yansıtmaktaydı. Fevzi Lütfi Bey sordu, Reşat Nuri Bey yanıtladı. Söyleşiden satır başları şöyle: Eski edebiyatımızı seviyorum fakat itiraf etmeliyim ki o kadar anlamıyorum. Nefi, Nedim, Fuzuli, Galip de de çok büyüktürler. Fakat mütemadiyen bunları oku derseniz tahammül edemem. Bunları seviyorum. Bir amatör bir mozaiki nasıl severse öyle. Hatta zannederim herkes seviyor diye ben de seviyorum. Bildiğimden değil. Uzun uzun Halit Ziya Bey'den bahsetti bu röportajda. Küçükken en çok sevdiğim muharrirdir diyordu. Reşat Nuri'yi yazı yazmaya onun kitapları sevk etmiş. Her şeyden evvel tiyatroya hazırlanmış. Evvela yalnız roman yazmak istermiş. Lakin sonra tiyatroya dönmüş ve bugün romanı tiyatroda daha kuvvetli olsun diye yazıyormuş. Düşündüm, demek ki İstanbul'da bir vaka, bir tarih olan Çalıkuşu Günleri, Hançer'in eski rüyasının birer desteğinden başka bir şey değilmiş. Kendisi de öyle söylüyor. Roman yazmam tiyatroya destek olsun diyedir. Zira romandan tiyatroya dönmenin daha iyi olduğuna kanidir. Ben kendi zevkim için yazdım ve öyle yazacağım diyor. Hakikatten ziyade hayali severmiş. Diyor ki, ben gördüğümü yazmadım, münzeviyim, düşündüğümü yazarım. Bu sırada romanlarını bitirip de mi gazeteye verdin dedik. Aradım sordum, hiç böyle yapan yokmuş dedi. Usta yazar Reşat Nuri Güntekin'in vefatının üzerinden altmıştan fazla yıl geçmiş olmasına rağmen hafızalarda onun eserleri halen var. Emanet ettiği eserlerle günümüzde halen çok sevilen yazarlar arasında yerini koruyor. Daha lise yıllarında babasız kalan kızı Ela Güntekin'den de bahsetmezsek olmaz. Sabah pazarda Güntekin'den oldukça detaylı bahsediliyor aslında. Oradan bazı satır başlarını aktaracak olursak şunları söyleyebiliriz. bin dokuz yüz kırk birde doğan Ela Güntekin, babasının ölümünden iki yıl sonra liseden mezun oldu. Ardından İstanbul Üniversitesi Sosyoloji ve Felsefe bölümüne girdi. Daha sonraları Türk Dışişleri'nin önemli büyükelçilerinden biri olacak Tanşu Bleda ile evlendi. Çift bin dokuz yüz altmış sekizde ayrılınca Ela Güntekin Türkiye'ye döndü ve T R T'de program uzmanı olarak çalışmaya başladı. Ankara Sanat Tiyatrosu oyuncularından Mehmet Keskinoğlu'yla ikinci evliliğini yaptı. Bu evlilikten bir kızı oldu.
Ela Güntekin, Reşat Nuri'nin kızıydı ama başka bir yazarın kahramanıydı. Sevgi Soysal'ın bin dokuz yüz yetmiş tarihli Yürümek romanındaki Ela'ydı o. Yakın arkadaşı Soysal'la on iki Mart'ın hemen ertesinde yaşadıkları bir olay, Soysal'ın Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu romanının gizli kahramanı yaptı Güntekin'i. bin dokuz yüz yetmiş bir yazında bir akşam arabada eşi Mehmet Keskinoğlu'yla tartışmaya başladı. Yanlarında Soysal da vardı. Tam İsrail Büyükelçiliği'nin önünde durdukları sırada Güntekin'in Keskinoğlu'na yeter diye bağırmasıyla etraflarını polisler çevirdi. O sırada T R T'de çalışan herkes gibi mimliydi o da. Sevgi Soysal'la kendilerini Mamak cezaevinde Yıldırım Bölge Kadınlar Koğuşu'nda buldular. Bir ay hapiste kaldılar ve çıkınca da işlerine son verildi. Bu olay Soysal'ın en önemli romanlarından birinin doğumuna neden oldu. Üçüncü kez nikah masasına oturan Ela Güntekin, Tanju Akerson'la evlendi. Bu evliliğin meyvesi de Yağmur Reşat Akerson oldu. Ancak bu üçüncü evliliği de çok geçmeden bitti. Üstelik bu kez oğlu Yağmur da Amerika'daki babasının yanında yaşamaya başlamıştı. Artık Ela için özlem dolu yıllar başlamıştı. Emekli olduktan sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalıştı. Özel dersler verdi. Bu dönemde başladığı çeviri yapma işi hayatının daha sonraki bölümlerinde yapacağı tek iş olacaktı. Ağır hastalıklar geçirdi. Beyin ameliyatları, boyun fıtıkları peşini bırakmadı. En son kanser sebebiyle tedavi gördüğü biliniyordu. iki bin on yılında hayatını kaybetti. Reşat Nuri'nin biricik kızı Ela Güntekin çok sevdiği babasına kavuştu. Acısıyla tatlısıyla bir Reşat Nuri Güntekin geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.